Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dondurma deniyoruz. Sana yardım edeyim mi? Bak şimdi. Evet, şimdi çek şurayı.
Olmuyor.
Sen ne yaptın? Ana, dondurma gibi. Neyse.
De.
İlk ben deneyeyim mi? Sonra da ilkim.
Nasıl?
Hmm.
Hmm.
Değil mi?
Hmm. Çok lezzetli.
Öyle güzel.
Hmm.
Sen sen de ver, ben açayım.
Don şeye benziyor biraz. Mango fanta.
Tadı aynı mango gibi.
Mango fanta.
Doğrusu ben mango...
Ama şey ilk kez bir ben deniyorum.
Ha, şöyle.
Arkadaşım demişti ki limonu en güzeliymiş.
Nasıl? Deneyebilir miyim?
Hmm. Hmm. Limon çok güzel.